Artık restoranların yepyeni müşterileri var. Ve her müşterinin kafasında bazı soru işaretleri var. Müşterilerine her zaman en iyiyi sunmak isteyen restoranlar için işte karşınızda Diner. Yeni nesil müşterilerinizin ihtiyaçlarını karşılayacak bir yeme içme asistanı. Artık müşterileriniz tek bir Q R kodu okutarak menünüzdeki tüm yemekleri açıklamalar, fotoğraflar ya da isterseniz üç D görselleriyle görebilecek. A R teknolojisi sayesinde müşterileriniz yemeklerinizi masanın üzerinde birebir boyutlarıyla görüp sipariş verebilecek. Diner'a üye olup online menünüzü hızla oluşturun, İstediğinizi ekleyin, istemediğinizi çıkarın. Menünüzü binlerce kullanıcıya açın, yeni müşterilerinizle buluşun, özel kampanyalarla işinizi büyütün. Yeni nesil müşterilerin ihtiyaçlarını karşılamak için yeme içme asistanı Diner hizmetinizde. Hemen başvurun, ilk ay ücretsiz deneyin.